Arkadaşlar merhabalar. Beni görmekten sıkılmadınız umarım. Bugün önemli başlığa geçiyoruz ama ben bir önceki videoda arkadaşlar ödev vermeyi unuttum. Mikro İktisat Soru Bankası'nda bölüm 4'ü bitirip bu videoyu izlemeniz gerekiyor. Bölüm 4 bitecek. Şu anda esnekliğe geçeceğiz arkadaşlar bu videoyla birlikte. Sağlam ve dikkatli bir şekilde videoyu izliyoruz. Esneklik ana başlık. Arkadaşlar esneklik matematiksel bir kavram ve ben önce matematikte esneklik nedir onu anlatacağım. Sonra onu genelleyerek iktisada uyarlayacağız arkadaşlar. O nedenle şu anda anlattığım genel anlamda esneklik başlığını iyice anlamaya çalışın. Bir alt başlık olarak genel anlamda yani matematiksel olarak esneklik. Ya şey gibi düşünün, hani tıpkı eğim gibi. Hani eğimi anlattım, matematiksel bir kavramdı ve eğimin iktisattaki karşılığında ne dedik biz? Marjinal ve o tanımı falan onun üzerinden öğrendik. Formülü de aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyon alıyorum. Fonksiyonun esnekliğini ölçeceğiz. Fonksiyonumuz y eşit fx şeklinde. Yani bunu nasıl okuyorduk? Y bağımlı, y bağlıdır x'e. X de bağımsız değişkenimiz. Bağımsız. Ne demek bu? Etkileyen. Bu ne? Bağımlı. Ne demek? Etkilenen. Y x'e bağlıymış. Şimdi şöyle bir soru sorduğumda x'i bir birim artırdığımda, artı bir diyeyim, bir birim artırdığımda y de bundan etkilenecek. Çünkü y x'e bağlı. Nasıl etkilenecek? Yani y'ye ne olacak? Kaç etkilenecek ve ne yönde etkilenecek? Arkadaşlar buraya bu sorunun cevabı ne oluyordu? X'i bir birim artırdığımızda y ne kadar değişecek sorusunun cevabı eğim oluyordu arkadaşlar. Ya şu kaç yazan yere biz eğim yazacağız. Mesela eğim eksi 2 dediği zaman x'i bir birim artırdığımda y 2 azalıyor diye yorumluyorduk bunu. Ve arkadaşlar eğim formül olarak delta y bölü delta x'ti. Bak etkilenen bölü etkileyen şeklinde yazıyorduk eğimi. Şimdi buraya bir çizgi çekiyorum. Bak aynı fonksiyonu alıyorum yine. Y eşit fx. Y x'e bağlıdır. Bunu iktisadi olarak göreceğiz birazdan. Ama şimdi soruyu değiştiriyorum arkadaşlar. Hani burada x'i bir birim artırmıştık ya, mutlak bir değişim. Yani 5'ten 6'ya çıkıyor mesela x. Bu sefer şöyle yapacağım. X'i yüzde delta x kadar, yani x'i %1 artırırsak, bak %1 artırırsak Y de bundan etkilenecek. Yüzde delta Y kadar. Acaba arkadaşlar yüzde kaç etkilenecek? İşte arkadaşlar şu kaç yerine bir sayı gelecek ya. İşte o sayıya da arkadaşlar esneklik diyoruz. Mesela bak şöyle, neyse bakma. <laughs> Formülde yazayım ondan sonra hemen bir örnek veresim geldi. X'i %1 değiştirdiğimde Y'nin yüzde kaç değişeceğini ölçen kavrama esneklik diyoruz arkadaşlar. Şimdi her fonksiyonun bir esnekliği vardır. Ben iktisatta 4 tane temel esneklik anlatacağım size. Fonksiyonların esnekliği şöyle okunur arkadaşlar. Bak dikkatli duyun beni. Buradaki esnekliği şu şekilde okuyacağım. Y'nin X esnekliği diye. Yani nereden başladım okumaya? Bağımlı değişkenden. Y'nin X esnekliği dediğinde arkadaşlar sen de şunu anlamış olacaksın. Y bağımlı, X de bağımsız değişken oluyor burada diye kurgunu yapacaksın. Bölüyü çektim arkadaşlar. Daha önceki konulardan şu aklınızda zaten, bak burası aklınızda. Sadece şunu yazıyorsun formül yazarken. Yüzde, yüzde, çünkü esneklik yüzde değişimle ilgili. Delta Y'yi alıyorsun buraya koyuyorsun. Delta X'i de alıp buraya koyuyorsun. Yani bağımlı değişkendeki yüzdesel değişim bölü bağımsız değişkendeki yüzdesel değişim oluyor. Bağımlı bölü bağımsız, ancak arkadaşlar yüzde değişim. Arkadaşlar yüzde değişim nasıl bulunur? Bak bir şey göstereceğim şurada Selim. Diyelim ki bankaya 100 lira yatırdın. Vadeli hesaba. Vade bitiminde 120 lira çektin. Arkadaşlar paranın değeri paran yüzde kaç arttı? 100, 120 oldu. %20 arttı. Ya görmek kolay çünkü rakamları böyle çok düz verdim. Peki o %20'yi nasıl bulacağım? Şöyle bulacaksın. Son eksi ilk bölü ilk. Yüzde değişim bulmak istiyorsan yani 120 eksi 100 bölü 100'den, bak yapalım burada. Ne oluyor? 20 bölü 100. Bunu şöyle de yazabilirim. Arkadaşlar şöyle de yazabilirim. Param %20 artmış diye yorumlayacağım onu. Şimdi buraya geldim. Bak bu formülü tekrar yazmak istiyorum. Arkadaşlar. Bölüyü çektim. Sınavda sana şöyle söylüyorsa Y %10 artmıştır. Dikkatli duyun beni lütfen. Artı %10 yazıyorsun buraya. Ama şöyle diyorsa Y ne bileyim 90'dan 80'e düşmüştür diyorsa yüzdesel değişimi senin bulman gerekiyor. Ve bak oraya formülü yazdım. Son değer eksi ilk değer bölü ilk değerden buluyorsun. Sonra büyük bölü.
İçim şey oluyor arkadaşlar, şunu anlamayacaksınız diye. Arkadaşlar yüzde delta y ile şu yazdığım şey aynı şey. Aynı şey. Sen bulmuş oluyorsun burada. Aynı şeyi buradan yapalım. X2 eksi x1 son eksi ilk bölü ilk. Ne yaptım? X'teki yüzdesel değişim vermediyse ben bulmuş oldum arkadaşlar burada. Peki arkadaşlar bak devam ediyorum. Y2 eksi y1 delta y değil mi? Delta y. Bölü arkadaşlar burada y1 var. X2 eksi x1 delta x değil mi? Bölü x1 var arkadaşlar. Sonra devam ettir bak işlemi. Devam ettir. Devam ettirmeden önce şunu bir daha gör. Bu, bu ve bu aynı şey arkadaşlar. Aynı şeyi yazmış oldum. Ters çevirip çarpıyorum. İşte bir matematiksel kural olarak şurayı. X1 bölü delta x. Çarpım halinde olduğu için arkadaşlar bunu şöyle de yazabilirim. Delta y bölü delta x, deltaları bir araya getirdim. X1 bölü y1 arkadaşlar. Esneklik formülü. Şimdi burayı eğim delta y bölü delta x'ti. O halde arkadaşlar esneklik eğim, bak buraya geldim. Eğim çarpı x1 bölü y1'dir matematiksel olarak. İktisatta birazdan birazcık değişecek bu eğriler ters çizildiği için. Şimdi senin şöyle bir hakkın yok. Hocam bir esneklik anlatıyorsun da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane formül yazdın diyemezsin. Öyle bir hakkın yok. Arkadaşlar ben bir tane formül yazdım. Bunun nasıl hesaplandığını söyledim daha sonra. Anladınız değil mi beni? Havalara girmeyin yani. O kadar çok formül var ki havası yok burada. Bir tane formülümüz var. Onu değişik şekillerde yazdık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir de yorum yapalım. Bak. Y'nin X esnekliği eksi 2'dir diyor bana, tamam mı? Ya bu ne demek? Hani Y'nin X esnekliği eksi 2 ne demek? Hemen cümle içinde kullan. Nasıl kullanacağım? Bağımsız değişkeni önce söyleyeceğim. Hatta şunu da yazayım. Bu Y eşit fx'tir ya. Cümle buradan başlar arkadaşlar, bağımsızdan. X %1 arttığında Y yüzde bak 2 azalır diyeceğim. Önünde eksi olduğu için. Ya da arkadaşlar ya da seçeneğe bakacağım.
X %1 azaldığında diye de başlayabilir seçenek. Y %2 ne diyeceğim? X azalıyorsa ve eksi işaretli olduğuna göre okların yönü ters olacak. %2 artar diyeceğim arkadaşlar. Yorum da bu şekilde olacak. Eğer artı 2 olsaydı arttığında artar, azaldığında azalır demem gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi burayı siliyorum. Genel anlamda esneklik formülünü yazdık. Ve iktisada uyarlayacağım. Hani buradaki anlattığım şeyi beraber iktisada uyarlayacağız. Ama önce şöyle bir şey daha anlatayım arkadaşlar. Ya esnekliği anlayın. Çünkü yani çok kullanılıyor mikroda. İleride ta piyasalar bitene kadar durmadan esneklik esneklik diyeceğiz arkadaşlar. Bak bir şey daha göstereyim. Hevesle dinleyin arkadaşlar. Bu matematiksel bir şey aynı zamanda. Şimdi şöyle bir fonksiyon versin. Bak açık olarak veriyorum. 120 eksi 2x şeklinde bir fonksiyon verdim. Bana bir söyleyin. Bu doğrusal mı eğri mi? Arkadaşlar doğrusal. Nereden anlıyorum? X'in katsayısı 1. Çizelim bu doğruyu. X dedim, buraya da Y dedim. Orijinde aldım. X'e 0 verdim. Y 120. Bak buradan kesiyor. Y'ye 0 verdim. X 60. Buradan kesti. Sonra bunları böyle dümdüz bir doğruyla birleştirdim arkadaşlar. Y eşit fx'i çizmiş oldum buraya. Eğimi de eksi 2 bu arada. Hani onu da yuvarlak içine alalım. Matematiksel olarak anlatıyorum. Şimdi şu cümleyi duy. Üzerindeki her noktada eğim eksi 2'dir ve sabittir. Üzerindeki her noktada, hatta böyle genelliyorum. Bir doğru üzerindeki her noktada eğim arkadaşlar doğru dediğim için sabittir. Burada da eksi 2 değerini alıyor. Peki ya esneklik arkadaşlar? O da sabit midir? Bak şimdi beraber bulacağız. Değer veriyorum, uyduruyorum değer verirken ama uydururken de akıllıca uydurmanız gerekiyor. Her şeyi söyleyemezsin. Sınırına bak. X 60'ta bitiyor. 70 için tanımsız bir grafik. O zaman 60'a kadar uydurman gerekiyor. X 10 iken arkadaşlar gittim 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 doğrunun üzerine döndüm sola. Şuraya da 10'u yazdım arkadaşlar. 120 eksi 20'den Y 100 oluyor. Bir tane nokta buldum. Ben neyi merak ediyorum? Bu noktanın eğimini zaten biliyorum. Eksi 2. Acaba esnekliği ne? Esnekliğini merak ediyorum. Bak bulalım beraber. Beraber bulalım ama bir şey göstereceğim şurada hemen. Arkadaşlar nokta noktanın nokta nokta esnekliği diye yazdık ya az önce. Esneklik. Şöyle bir formülüm vardı.
Bu ne demek? Y'deki yüzdesel değişim, X'teki yüzdesel değişim. Peki nasıl bulunur? Y2 eksi Y1, X2 eksi X1. Bakıyorum grafiğime. Ben bir noktanın esnekliğini bulmak istiyorum. Bu noktada da bir tane X, bir tane Y var. Yani Y2 eksi Y1 falan yapmayacağım. Şu formülü kullanacağım arkadaşlar. Ters çevirip çarptığımızda da bu hale geliyordu ya. Yani hazır şurada eğim belliyken hazır eğimli formülü kullanacağım. O zaman esneklik eşittir delta Y bölü delta X çarpı X1 bölü Y1. Sana sorduğu nokta hep birinci nokta olur arkadaşlar. Ona göre çözün. Peki delta Y bölü delta X fonksiyon burada eğimi veriyordu bize. Eğimi eksi 2. Çarpı arkadaşlar x1 10. İlgilendiğin noktadaki x değeri. Bölü y1 de 100. Eksi 20 bölü 100'den 1 bölü 5 0.20 diye yazayım ben bunu. Eksi 0.20 oluyor eğim. Esneklik pardon. Şimdi başka bir nokta alıyorum. B noktası. Diyelim ki 40 olsun, tamam mı? X'e 40 değerini verdim. Koy burada 40'ı yerine. 80 oluyor. 120 eksi 80'den 40 oluyor bu da. Değil mi? Evet. B noktasını bulalım şimdi. Esnekliğini. Yine eğimli formülü yazıyorum. Delta Y bölü delta X çarpı x1 bölü y1. Eksi 2 üzerindeki her noktada eğim aynı olduğu için. Şimdi artık benim noktam bu, B ile ilgileniyorum. O yüzden buradaki X ve Y değerlerini alacağım. Bak kaç geldi? Şunlar gitti. Eksi 2 geldi. B noktasında esneklik eksi 2. A noktasında esneklik eksi 0.20 oldu. Yani şunu gör. Yani şunu söylemek için anlattım bunları. Ne dedik az önce biz arkadaşlar? Bir doğru üzerindeki her noktada eğim sabittir. Ancak arkadaşlar doğru üzerindeki her noktada esneklik farklıdır. Bunu da altına yazalım. Bir doğru üzerindeki her noktada esneklik farklıdır. Kurduğum cümlelerde lütfen o doğru kelimesini kaçırmayın. Doğrusal ise, eğri ise durum değişiyor arkadaşlar. Burada anlattığım gibi olmuyor. Şimdi bunu iktisada uyarlayacağız beraber. Herkes dikkatini verdi değil mi? Hani telefonun sesi kısık. Sadece esneklik düşünüyoruz, başka bir şey düşünmüyoruz. Bak.
QD eşit, iktisada uyarlıyorum. Birlikte genelleme yapacağız. FP. Bu ne? Talep fonksiyonu. <coughs> Arkadaşlar QS eşit FP. Bu ne? Arz fonksiyonu. Arkadaşlar şimdi bir şey daha yazacağım. FM. M neydi? Gelir. Şimdi bunu bilene çikolata var arkadaşlar. Ödüllü soru. Q eşit FM, yani talebi gelire bağlayan fonksiyona ne diyorduk? Düşün düşün. Talebi gelire bağlayan, taleple gelir ilişkisini gösteren, eğer aklına geldiyse bravo. Bir çikolatayı hak ettin. Engel fonksiyonu diyorduk. Bak bunu da böyle renkli yazayım, unutmayın. Şunlar çok belli ama engeli unutuyor öğrenci. Gelir miktar ilişkisi engel fonksiyonu da vardı. Daha bir sürü fonksiyon yazabilirim arkadaşlar da bu üçü üzerinden bir yorum yapalım. Şimdi esneklik bulacağım buraya bakarak. Ama esneklik böyle esneklik deyip geçemiyorsun. Yani bir adı var bunun. Nasıl okuyorduk esnekliği arkadaşlar? Y eşit fx'te y'nin x esnekliği diyorduk. O zaman bak burada nasıl okuyacağım? QD talep. Talebin fiyat esnekliği. Önce okumayı öğrenelim. Talebin fiyat esnekliği. Tamam. Ben böyle hareketli olacağım şimdi ama. Şuraya baktığımda bu da arz fonksiyonu. QS ne? Arz. Arzın fiyat esnekliği. Bak eşittir. Buraya baktığımda engel fonksiyonu. Talebin gelir esnekliği. Arkadaşlar beni anlıyorsunuz değil mi? Şimdi tersten düşüneceğim. Bak cümleyi tersten kuracağım arkadaşlar. Toplam hasılatın miktar esnekliği diye bir şey sordu sana. Ben de bunu anlatmadım sana. Tamam. Derste anlatmadım ama soru böyle gelmiş. Toplam hasılatın miktar esnekliği. Arkadaşlar bunu fonksiyon olarak yazacaksak toplam hasılat TR miktar Q ile kısaltılıyor. Ne diyeceğim? Bunun fonksiyonu TR eşit, bak önce bunu yazdım, FQ'dur. Ya da şöyle düşüneceğim. Miktar toplam hasılatı belirleyendir. Değil mi? Bak gelir talebi belirleyendir gibi yorum yapmam gerekiyor. Şimdi geldim buraya formül yazacağım. Bunu ED ile gösteriyorum arkadaşlar. Talebin fiyat esnekliğini. ED eşittir.
Hemen şunları yazıyorum bak. Bunlar duracak. Yukarıda arkadaşlar, yukarıda bölünün üstünde ne olacak? Bölünün üstünde bağımlı. Bölünün altında bağımsız. Şimdi buraya geçtim. Bunu da ES ile gösteriyorum. Hemen yüzde delta. Bak bunları yazdım. İhmal etme. Yüzdeyi de unutmayın arkadaşlar. Yukarıda ne olacak? Bağımlı. Aşağıda ne olacak? Bağımsız. Talebin gelir esnekliği. Bunu da EM ile gösterdim. Yüzde delta M olacak. Tamam mı? Yüzdelik değişim verdiyse soruda. Mesela ne diyor? Tüketicinin geliri %20 arttığında talebi de %10 artmaktadır. %10 bölü %20 yapıyorsun. Yani direkt yüzdelik değişim verecek bunun için. Peki burada bulacaksam TR, bunu böyle bir soru hiç gelmemiş daha önce. Sadece anladınız mı diye yazdım onu oraya. Peki bunu başka nasıl yazabilirim diye düşünüyorum. Yüzde delta Q'yu nasıl yazarım? Delta Q bölü Q1 derim. Böyle bulunuyor yüzde. Delta P bölü P1 derim arkadaşlar. Sonra ters çevirip çarptığımda bak şunu yanına çarpı P1 bölü delta P yazdığımda şu geliyor. En son bunu elde ettik. Ben bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi genelleme yapıyoruz. Formülleri öğrenin diye yapıyorum bunu. Şimdi bakar mısınız ne yapıyor öğrenci? Ya şöyle sınıflarda dolaşırken gördüğüm şey. Arkadaşlar soruyu soruyorum, çöz bu soruyu diyorum. Formülü yazacak kağıda. Şunu yazıyor arkadaşlar, bunu bak. Bir de buraya yüzde koyuyor bunu yazarken. Olur mu? Olmaz. Burada yüzde müzde yok. Bu şekilde yazıyorsan çarpımlı P1 bölü Q1'i de. Burada yazıyorsan yüzdeleri yazacaksın. Ya da arkadaşlar sınıfta ne olur ya bu hataları yapmayın. Esneklik diyor. Sadece bunu yazıyor arkadaşlar. Böyle başında yüzde de olacak. Eğer eğimli formülü yazacaksan bu olacak. Tamam, dikkat edin yani formülü yazmaya. Diğerini de bak burada da semboller aynı. Yüzde delta Q nasıl bulunur? Delta Q'yu Q1'e bölerim. Yüzde delta P, delta P'yi P1'e bölerim. Ters çevirip çarparsam şu gelecek. <coughs> Bak. Yüzde delta Q, delta Q bölü Q1. Burası delta M bölü M1 oluyor bu sefer. Ters çevirip çarparsam Bu oluyor. Diğerini yazmayacağım arkadaşlar. Zaten yeterince şeyi görmüş oluyoruz. Şimdi şuna dikkat edin. Sıkça gelen %99,5 gelen sorularda ya bunu ya bunu ya da bunu soruyor. Bir de çapraz esneklik var. Onu yeri gelince anlatacağım. Arkadaşlar dikkatli duyun. Bütün esneklik sorularında sayısal soru geldiyse eğer bölünün üstünde arkadaşlar miktar var. Bak miktar, miktar, miktar görüyor musun? Bölünün üstünde miktar olacak. Altında ise işte ya fiyat ya gelir, miktar haricinde ne verdiyse soruda onu yazacağız altına da formülü yazarken. Şimdi şunu görmeye çalışıyorum. Dikkatli duyun beni. Dikkatli bakın olaya. Bu ilk ifade var ya arkadaşlar, delta Q bölü delta P acaba ne? Az önce eğim dedik matematiksel olarak anlatırken. Şimdi bizim talep fonksiyonumuz, yani şunu çizmek istediğim zaman ters çiziliyordu. Yatayda Q, dikeyde P varken. Çizdim. Böyle bir talep eğrisinin ben esnekliğini ölçmek istiyorum ama bunun eğimini görmek istiyorum arkadaşlar. Söyleyin bana bir dikkatle ama. Şu grafiğin eğimini bulacaksam bölüyü çektim. Yukarıda ne olacak içinden bir de? Ha? P olacak. Dikeydeki değişim bölü yataydaki değişim. Eğim budur arkadaşlar. Peki ya burada ne yazıyor? Delta Q bölü delta P. Bak bunun tam tersi eğimin. O zaman arkadaşlar esneklik formüllerinde şu delta Q bölü delta P kısmına eğim diyemeyiz. 1 bölü eğim, eğim diyemeyiz. 1 bölü eğim çarpı P1 bölü Q1'dir. Neden eğim olmadı hocam? Matematikte eğim demiştik. Çünkü arkadaşlar talep eğrisini Marshall ters çizdi. O terslik de buraya böyle yansıyor. Bak aynı şey. Arza geldim. Çizmeyeyim arkadaşlar grafiği bir daha. Burada peki bu delta Q bölü delta P nedir? Arkadaşlar 1 bölü eğimdir. Neden hocam? Çünkü biliyorsunuz artık ters çizildiği için. Peki engel fonksiyonu, engel fonksiyonu. Bak birlikte götürelim. Şunu buraya çizmek istiyorum arkadaşlar. Bunu buraya engeli. Yatay eksen ne olur? Yatay eksende ne olur? Bağımsız değişken. Dikey eksende ne olur? Bağımlı değişken. Engel eğrisi ters çizilen eğriler içinde yok arkadaşlar. Matematiğe uygun çiziyorum. Buradan eğimi bulacaksam delta Q bölü delta M olur. Yani bu doğrudan eğimin kendisi, çünkü matematiksel olarak doğru çizilen bir eğri arkadaşlar.
<clears throat> Anladık mı formül yazmayı? Son bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Acaba buradan hani işlem yapacağız, yapacağız, yapacağız da bir sayı bulacağız ya arkadaşlar. O sayı acaba negatif mi yoksa pozitif mi? Ya burada esneklik pozitif midir, negatif midir şu fonksiyonda? Hemen kontrol et. Fiyat arttığında miktar, talep miktarı azalıyor. O zaman talebin fiyat esnekliği negatiftir. Hangi mallar hariç? Giffen. Talebin fiyat esnekliği negatiftir. Arz esnekliği. Arkadaşlar fiyat arttığında arz edilen miktar da artar. Doğru yönlü bir ilişki. Arzın fiyat esnekliği arkadaşlar pozitiftir. Burayı da siz söyleyin içinizden bir. Benim yaptığım gibi hani fonksiyonu bakıyorsun, aradaki ilişkiyi söylüyorsun. Ha? Gelir arttığında mala olan talep artıyorsa normal maldır, pozitif. Azalıyorsa düşük maldır, negatif. Yani pozitif de olabilir, negatif de olabilir diyeceğiz arkadaşlar. İşaret de önden belli yani, hani öyle söyleyelim. Şimdi genellememizi yaptık. Matematiksel olarak esnekliği anlattık. Bir sonraki videoda artık talebin fiyat esnekliği diye başlayacağız. Artık mikroda gelecek soru tiplerinde göreceğimiz videoya geçeceğiz arkadaşlar. Siz bence o videoya geçmeden şurayı bir tur böyle bir tekrar edin. Ondan sonra o videoya geçin arkadaşlar. Görüşmek üzere.